Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bezelye havuç patatesli bir türlü yemeğiyle karşınızdayım. Şimdi bir orta boy soğanımı tencereme aldım. Üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağımı aldım ve soğanlarımı güzelce kavuruyorum. Üzerine iki diş sarımsak ekledim. Sarımsağımla birlikte de böyle güzelce kavuracağım yemeğimi. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Şimdi salçamla da kavuracağım bir süre. Evet arkadaşlar, kavrulan salçamızın üzerine şimdi doğradığım, küp küp doğradığım iki adet orta boy havucumu ekliyorum. Böyle küp küp doğradığım iki adet orta boy patatesimi ekliyorum. Şöyle. Şimdi sebzelerimi biraz e, kavuruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yarım kilo bezelyemi de ekliyorum ve direkt suyunu koyacağım. Evet, yemeğimin üzerine bir parmak geçecek kadar su ekledim. Şimdi baharatlarımı da koyup yemeğimi orta ateşte on beş dakika pişireceğim. Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı kırmızı toz biber attım. Bir çay kaşığı karabiber attım. Ve bir buçuk çay kaşığı da tuz atıyorum. Şimdi yemeğimin altını orta ateşe ayarlıyorum. Kapağını kapatıp on beş dakika pişiriyorum. Yemeğimiz hazır, pişti. on beş dakikada pişti zaten. Şöyle gösteriyorum hemen sizlere. Bütün sebzelerim gayet güzel yumuşadı. Gerçekten lezzeti de çok iyi oldu. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun.